Sen bizim kahramanımız, davamız, sevdamız, sen bizim kahramanımız.
إن الله اشترى من المؤمنين وعدا عليه حقا ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيع.
Bizim için bugün vakıf okuluna veda değil, yaz okuluna merhaba. Bizde son olmuyor arkadaşlar. Her sonun bir başlangıcı oluyor. Hamdolsun, şükürler olsun. Bu da bu ekibin gayretiyle oluyor. Hakikaten ben sizlerin huzurunda ekip arkadaşlarıma, yol arkadaşlarıma, dava arkadaşlarıma teşekkür ederim. Gençler hiç durmuyorlar. Sizin için gece gündüz çalışıyorlar. Allah onlardan razı olsun. Şimdi çok önemli, İnşallah rekor bir sayıyla yaz okuluna Bismillah diyoruz da bunun için gençler aksiyonumuz var mı? Böyle aksiyon olmaz arkadaşlar. Bu nasıl aksiyon? Enerjimiz var mı? Aksiyonumuz var mı? Heyecanımız var mı? Hadi o zaman yeniden Bismillah.
العب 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 العب.